İstanbul Büyükşehir Belediyesi bol keseden vaatlerde bulundu. Nasıl olsa, nasıl olsa kazanamayacağım derken matematik sonuç kazandı. Şimdi soruyorum ben. İstanbul'un ulaşım ve trafik sorununu çözeceğiz. Çözüldü mü? Yani şimdi siz düne kadar 45 dakikada gittiğiniz yeri şimdi 30 dakikada giden var mı hiç? Şu anda 60 dakikada gidiyorsunuz. Şu anda 60 dakikada gidiyorsunuz. Başka toplu taşımada aziz İstanbullular, bu CHP söylediği zaman yalan söyler. Bakın seçimden önce bunları söyledi. Hatırlatıyorum. Ne dedi? İstanbul'da ulaşımı sorun olmaktan çıkartacağım. Peki ulaşım sorun olmaktan çıktı mı? Çıkmadı. Daha çok İstanbul ulaşılabilir İstanbul olmaktan çıkıp ulaşılamaz İstanbul haline geldi. Başka toplu taşımada ilk aktarma ücretsiz yapacağız dediniz. Şu anda toplu taşımada ilk aktarmada ücretsiz yolculuk yapan bir İstanbullu var mı? İstanbul'da bir daha sorayım mı? İstanbul'da toplu taşımada şu anda ilk aktarmada ücretsiz aktarma kullanan var mı? Yok. Sen CHP'li olduğun için senden almamışlardır. İstanbul'da 600 kilometre, 630 kilometre metro kazandıracağız demiş. Nerede? Yok baba, senin başkanısın. 624 kilometre biten, inşaatı başlayan, projesi yapılan dedim. Siz de aynısını kullanmışsınız. Arkadaşlar siz bu şehre 21 bin kere yalan söylemiş bir belediyesiniz. 21 bin kere yalan söylemiş bir belediyesiniz. Bakın 21 bin kişi işten atmışsınız. Niçin? Niçin? Sadece siyasi. İnanıyorum ki milletimiz CHP zihniyetinin İstanbul'da ve Türkiye'de kök salmasına müsaade etmeyecek ve önce 14 Mayıs seçimlerinde sonra da 2024 genel seçimlerinde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte Türkiye yüzyılına yürümeye Allah'ın izniyle devam edeceklerdir.
Tevfik Başkan tek başına çıktığı televizyon programlarında Gerçekle ilgisi olmayan, gerçeklikle uzaktan yakından alakası olmayan Atış Serbest konuşuyor. Atış Serbest konuşuyor. Ve ismimiz geçiyor. Yönettiğim kent geçiyor. Telefona bağlanmak istiyoruz. Bağlanamıyoruz. Mesaj atın. Bağlanamıyoruz. Bu grup ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu faaliyeti yaptı. Bu faaliyeti yaptı. Engellenen İstanbul, sadece İstanbul mu engellenen? İstanbul Büyükşehir Belediyesi mi? İlçe belediyeleri de engelleniyor. Engelleniyor. Sayın Başkan, Esenler Belediye Başkanı televizyon programında bu meclisin yaptığı önemli bir çalışmayı biz yaptık dedi. Fatih Belediye Başkanımızla, Sayın Ergün Turan'la beyefendiyi, grup başkan vekilini müktesep haklar konusunda ikna etmek için 8 ay eylem yapmak zorunda kaldık. 8 ay imar komisyonunda oturmak zorunda kaldık. Ne İstanbullu, ne İstanbullular, ne de bu meclis bunu unutmaz. 2021 Ocak, bir bakıyorum o gün 200 bin liraya 100 metrekare daire yenileniyor. 100 metrekare daire yenileniyor 200 bin liraya. Bugün 1 milyondan aşağıya değil. Bu aradaki 800 bin ekstra maliyetin sorumlusu kim? İBB mi bunun sorumlusu? Kurumlar arası koordinasyon olmazsa olmaz bir şeyken kurumlar arası çatışmaya bu ülkeyi mahkum eden zihniyet 14 Mayıs'ta gidiyor inşallah. Teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi 2022 yılı faaliyet raporu sonuçlarını ben sizlerle paylaşacağım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 2022 yılı faaliyet raporu görüşmeleri 112 kabul oyuna karşılık 132 ret oyu ile onaylanmamıştır. Ancak ret oyları 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 26. maddesinin 4. fıkrasında belirtilen 3/4 nisap oranı sağlanmadığından İstanbul Büyükşehir Belediyesi 2022 yılı faaliyet raporu hukuken onaylanmıştır.